Evrenin sonu. Kulağa gerçekten korkutucu geliyor. Peki bunu öngörebilir miyiz? Yani sonunu bilebilir miyiz? Bunun hakkında pek çok teorisyen ortaya teorilerini atıyor tabi. Ama gerek toplum tarafından kabul edilse de akıllarda sorular halen devam ediyor. Bunun bir sonu yok çünkü. Fakat biz gelelim bu teorilere ve tabii ki de bilim insanlarının görüşlerine. Bilim insanlarına göre evren dört şekilde son bulabilir. Büyük donma, büyük çökme, büyük değişim ve büyük parçalanma. Önce dünyamızın sonu ile başlayalım isterseniz. Aslında güneş sistemimizin sonu da diyebiliriz buna tabi. Bilim insanlarına göre dünyanın sonu altı milyar yıl sonra olacak. Güneş sönerken kızıl bir deve dönüp gezegenimizi yutacak. Bu korkunç geliyor gerçekten göze, değil mi? Oysa dünya güneş sistemindeki gezegenlerden sadece biri ve güneş galaksideki milyarlarca yıldızdan biri. Ve son olaraksa evrenin sadece görebildiğimiz kısmında yüz milyarlarca galaksi var. Onların sonu nasıl olacak? Evren nasıl sona erecek? Asıl soru işte tam da bu olmalı. Fakat şöyle bir sorun var. Bu konuda daha az fikir birliği var. Hatta evrenin ani ve kesin bir sonu olacak mı? Yoksa yavaş yavaş mı kaybolacak? Onu da bilmiyoruz. Çünkü mevcut fizik bilgimiz maalesef evrenin alt üst oluşuna dair birkaç senaryo sunuyor. İsterseniz bunları biraz açıklayalım. Yani ilk ile başlayalım. Büyük donma. Evrenin sonu ile ilgili ilk ipucu termodinamiğe, yani ısı devinim bilimine dayanıyor. Fakat evrenin ısıya dayalı ölümünden ateşte yanıp kavrulma gibi bir anlam çıkarılmamalı. Tersine, yani ısı farklarının ölüm olarak düşünülmeli. Bu kulağa daha az korkunç gelebilir ama aslında ısı ölümü yanıp kül olmaktan daha kötüdür. Çünkü hayattaki her şey ısı farklılığı gerektirir. Örneğin arabanın çalışması için motorun içinin dışından daha sıcak olması gerekir. Mesela yediğimiz besinler. Güneş ile evrenin diğer kısımları arasındaki büyük ısı farkı nedeniyle vardırlar. Bu da doğanın kanunu gibi bir şeydir. Fakat evrende ısı ölümü baş gösterdiğinde her yerde her şey aynı ısıda olacaktır. Her yıldız ölecek, her madde çürüyecek. Geriye parçacıklardan ve radyasyondan oluşan seyrek bir karmaşa kalacaktır. Hatta bu karmaşanın enerjisi de evrenin genişlemesi nedeniyle zamanla son bulacak. Her şey hemen hemen sıfıra indirgenmiş olacaktır. Büyük donma sonunda evren her yanı soğumuş, ölü ve boş bir hale gelecektir. bin sekiz yüzlerde termodinamik bilimi geliştikten sonra evrenin ancak bu şekilde sona ereceği düşünülüyordu. Fakat yüz yıl sonra Albert Einstein'ın geliştirdiği genel izafiyet teorisi evren için daha büyük bir son öngörüyordu. Peki nedir bu izafiyet teorisi?
Genel izafiyet madde ve enerjinin uzayı ve zamanı yamultup çarpıttığını ifade ediyor. Uzay zaman ve madde enerji arasındaki bu ilişki tüm evren için geçerlidir. Peki Einstein ne diyor bu konu hakkında? Einstein'a göre evrendeki maddeler evrenin nihai kaderini belirleyecektir. Yani kendi sonunu kendi getirecektir de diyebiliriz. Bu da benim yorumum tabi. Bir sonraki duruma geldik. Yani büyük çöküşe. Bu teoriye göre evren bir bütün olarak ya genişliyor ya da daralıyordur. Aynı büyüklükte kalamıyor yani. bin dokuz yüz on yedide bu sonuca varan Einstein kendi teorisine inanmakta zorluk çekiyordu. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Amerikan gökbilimci, evet o ismi tanıyoruz, Edwin Hubble evrenin genişlediğine dair deliller ortaya koydu. Eğer evren genişliyorsa bir zamanlar şimdikinden daha küçük olmalıydı. Ve buna dayanarak bilin bakalım hangi teori ortaya çıkıyor. Evet, büyük patlama teorisi. Bir zamanlar inanılmaz küçük olan evren kısa sürede genişlemişti. Bu büyük patlamadan geriye kalan parıltıyı bugün bile kozmik mikrodalga arka plan radyasyonda gökyüzünde her yönde görülen radyo dalgalarında görebiliriz. Hatta televizyonlarınızı açın ve o karıncalanmaları izleyin. Bunlar hep o kozmik mikrodalga arka plan ışımasından kalan izler. O halde evrenin sonu basit bir soruya bağlı. Evren genişlemeye devam edecek ve genişleme ne hızla olacak? Madde ve ışık gibi normal şeyler içeren bir evren için bu sorunun yanıtı ne kadar şey olduğuna bağlı. Ne kadar şey, evet, şey anlamında şey. Daha fazla şey, daha fazla yer çekimi demektir. Ki bu da bazı şeyleri birbirine çekerek genişlemeyi yavaşlatır. Bu şeylerin miktarı kritik eşiği geçmediği sürece evren sonsuza kadar genişlemeye devam edecek ve sonunda ısı ölümüyle donma noktasına gelip yok olacaktır. Fakat çok şey varsa evrende genişlemeye yavaşlayacak ve son bulacaktır. Sonra evren giderek küçülmeye başlayacak, ısınacak, yoğunlaşacak ve içine çökecek. Yani büyük patlama teorisinin tersine büyük çöküş yaşanacaktır. yirminci yüzyılın büyük bölümünde astrofizikçiler bu senaryoların hangisinin gerçekleşebileceği konusunda emin değillerdi. Bunun için uzayda ne kadar şey olduğunu tespit etmeye çalıştılar. O kritik eşiğe çok uzak olduğumuz sonucuna vardılar. Yani evrenin sonu belirsizliğini koruyordu. Fakat yirminci yüzyılın sonunda durum değişti. bin dokuz yüz doksan sekizde birbiriyle rekabet halinde olan iki ayrı astrofizikçi ekibi şaşırtıcı bir duyuruda bulundu. Evrenin genişlemesi hızlanıyordu. Normal madde ve enerji evrenin bu şekilde davranmasına yol açmazdı. Bu karanlık enerji olarak ifade edilen yeni bir enerji türünün varlığını haber veriyordu. Peki karanlık enerji neydi? Karanlık enerji evreni genişletiyordu. Onun ne olduğu konusunda henüz fazla bir şey bilmiyoruz. Ama evrendeki enerjinin yüzde yetmişinin karanlık enerji olduğunu ve bu oranın giderek arttığını biliyoruz. Daha doğrusu düşünüyoruz. Karanlık enerjinin varlığı evrendeki şeylerin miktarının onun nihai kaderini belirlemeyeceğini gösteriyordu. Tersine evreni bu karanlık enerji kontrol ediyor. Onun genişlemesini sürekli hızlandırıyordu.
Bu ise büyük çöküş senaryosunu devre dışı bırakıyordu. Fakat bu büyük donmanın kaçınılmaz olması anlamına da gelmiyor. Başka olasılıklar da mümkün tabi. Ve bu noktada karşımıza büyük değişim teorisi geliyor. Evrenin sonu ile ilgili ileri sürülen bir başka teori ise kozmosun değil de atom altı parçacıkların incelenmesine dayanıyor. Bilim kurgu romanlarına özgü bir teoriye benzetilen bu teori evrenin sonuna dair en tuhaf öngörüleri içeriyor. Bir örnek verelim isterseniz. Saf suyu tertemiz bir cam bardağa koyup sıfırın altı bir dereceye kadar soğutursanız su donma noktasının altında bile süper soğuk bir halde sıvı olarak kalmaya devam edecektir. Suda herhangi bir parçacık olmadığı ve bardakta da pürüz bulunmadığı için buzun oluşması mümkün olmayacaktır. Fakat bardağa bir tane buz kristali bıraktığınızda su hızla donacaktır. Aynı şey uzayda da olabilir. Kuantum fiziğine göre tümüyle bol bir vakumda az miktarda enerji vardır. Fakat daha az enerjisi olan başka bir vakumda olabilir. Yani evren bir bardak süper soğuk gibidir. Ancak daha az verimli vakumun bir baloncuğu baş gösterinceye kadar varlığını sürdürecektir. Neyse ki bildiğimiz böylesi bir baloncuk yok. Fakat kuantum fiziğine göre daha düşük enerjili bir vakum var ise onun bir baloncuğu bir gün evrende bir yerde karşımıza çıkacaktır. Bu ise yeni vakumun etrafındaki eski vakumu dönüştürmesine neden olacaktır. Ancak baloncuk neredeyse ışık hızıyla genişleyeceği için gelişini göremeyeceğiz. Bu baloncuğun içinde her şey elektron gibi. Basit parçacıkların özellikleri tümüyle farklı olabilir. Bu ise kimya yasalarının yeniden yazılması ve hatta atomların oluşmasının önlenmesini anlamına gelebilir. Konu nerelere gidiyor değil mi? Bu büyük değişimde insanlar, gezegenler ve hatta yıldızlar yok olacaktır. Bu değişimin ardından karanlık enerji de muhtemelen farklı hareket edecek, evrenin genişlemesini hızlandırma yerine evreni kendisine çekerek büyük çöküşe yol açabilecektir. Tam bir kaos ortamına yer verecektir bir başka da işte tabii. Ve artık son görüşe geldik. Yani büyük parçalanmaya. Büyük parçalanma da karanlık enerjiyle alakalı. Fakat oldukça da ihtimal dışı görülse de henüz tümüyle bertaraf edilmiş değil. Karanlık enerji sandığımızdan daha güçlü olabilir ve büyük değişim, donma ya da çökme olmadan da kendi başına evrene son verebilir. Karanlık enerjinin ilginç bir özelliği vardır. Evren genişledikçe yoğunluğu sabit kalır. Yani hacmi artan evrende aynı yoğunluğu korumak için zamanla daha fazla karanlık enerji ortaya çıkar. Bu ilginç olsa da herhangi bir fizik kuralına aykırı değildir. Peki evren genişledikçe karanlık enerjinin yoğunluğu da artsa, yani karanlık enerjinin artış miktarı evrenin genişlemesinden daha hızlı olsa ne olur? Robert Caldwell'in hayalet karanlık enerji adını verdiği bu hipotez evren için daha da ilginç bir son öngörüyor. Bugün için karanlık enerjinin yoğunluğu dünyanın yoğunluğundan, hatta dünyadan daha az yoğun olan Samanyolu galaksisinin yoğunluğundan daha düşük. Fakat zamanla hayalet karanlık enerjinin yoğunluğu arttıkça evreni parçalayabilir. Bu teoriye göre hayalet karanlık enerji Samanyolu galaksisini parçalayıp içindeki yıldızları savuracak, sonra da karanlık enerjinin çekim gücü güneşin dünya üzerindeki çekim gücünden fazla olduğu için güneş sistemini bozacak, dünya patlayacak Evrenin patlamasından hemen önce de atomlar parçalanacaktır. Caldwell buna büyük parçalanma adını veriyor. Fakat bu teorinin saçmalığını kendisi de kabul ediyor. Peki hiç ümit yok mu? Bütün bu teorilerden yola çıkarak evrenin sonunu muhtemel bir büyük donma, ardından gelen büyük değişim ve son noktayı koyacak olan bir büyük çöküşe bağlamak mümkün. Fakat bunlar trilyonlarca yıl sonra yaşanabilecek türden olaylar. Yani insanların endişelenmesi pek de gerekmiyor. Zaten o tarih gelmeden önce insanın yaşayacağı genetik değişim muhtemelen onu tanınmaz kılacaktır. Fakat insan ya da başka bir zeka sahibi canlı bütün bu olaylardan kurtulabilir mi? Fizikçiler karanlık enerjinin keşfinden sonra biraz daha kötümser bakıyor evrenin sonuna. Evrenin genişlemesi hızlanıyorsa diğer galaksilerden uzaklaşacağız ve alabileceğimiz enerji giderek azalacak demektir. Fakat bu hızlanmanın nedenini bilmediğimiz için genişlemenin devam edip etmeyeceğini de bilmiyoruz. Fakat evren genişledikçe hızlanmanın da yavaşlayacağına inanılıyor. O zaman daha da umut var demektir. Peki genişleme yavaşlamaz ya da büyük değişim gelirse ne olur? Bazı fizikçiler çılgın bir öneri getiriyor. Evrenin sonundan kurtulmak için laboratuvarlarda kendi evrenimizi kurup içine atlamak. Ancak bunun günümüz teknolojisinin çok ötesinde bilgi ve büyük miktarda enerji gerektirdiğini, hatta fizik kurallarının buna izin vermeyeceğinden bile emin değiller. Fakat bir başka yol daha olabilir. Bu yaklaşım ise evrenin ilk genişlemesinden bir balon gibi anlık şişme sonucu olduğu teorisinden yola çıkarak bu şişmenin tekrarlanmasını öngörüyor. Hatta bu teoriye göre bizim bulunduğumuz evren birçok evrenden sadece biri ve çoklu evrende tek tek evrencikler var. Bizimki donsa bile çoklu evren sonsuza kadar var ve olmaya devam edecek. Ve ortaya çıkan yeni evrenciklerde yeni yaşamlar olacaktır. Ve sizler, yani değerli takipçilerim, bilimi sevin ve bilimle kalmaya devam edin. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.